Gdansk'ta beni karşılayan bu gökyüzü rengi şaka mı? Yani lütfen bir açıklasın. Bu nasıl güzel bir renk? Herkese yeni bir videodan selamlar, günaydın. Gdansk'a geldik. Ee, dün akşam kalacağım hostele yerleştim ama o kadar korkunç bir hostel ki e, o moral bozukluğuyla falan kendimi direkt dışarı attım. Şöyle şehirde bir tur attım. Daha sonrasında da hostele geri dönüp uyudum hemen. Bu sabah tekrar çıktım ve kahvaltı yapmaya geldim bir mekana. Ee, geldiğimiz mekan tatlı. Çok da bir şey ödemedim açıkçası. yirmi altı zloty ödedim <laughs> aldığım bir tabağa. Yani tabak ücretiymiş direkt bu, e, ödediğimiz ücret. Ne alacağınız size bağlı tamamen. Ne aldığımı da gösteririm şimdi. Kaldığım hosteldeki iki büyük problem: bir, dolap olmaması, iki, yatağımın yanında priz olmaması. Yani dokuz kişilik bir, e, odada sadece iki tane priz var. O yüzden umarım yani, e, sadece hafta sonu için geldiğimiz için bu problem yaşamayız. Bir an önce tatsız bir şey olmadan kalkar gideriz diye düşünüyorum. Ama şehir çok güzel. Size şöyle bir şehir turu yaptırmak istiyorum. Aldığımız tabakta böyle, yani içine ne koyacağınız tamamen size bağlı. Buna yirmi altı zloty ödedim yanındaki kahveyle birlikte. Şimdi şu manzaraya karşı, <laughs> manzaram da yok ama her neyse yani camın önünde. Şöyle kahvaltımı yapıp tekrar şehir turuna devam edeceğim. Benim bu yağmurlu hava gezilerimi ne yapacağız ya? Filarmonik Orkestra binasının önünden yürüyoruz böyle. Nehir kenarından. Yürümesi çok keyifli. Keşke hava güzel olsaydı. Umarım yarın güzel olur. Hemen önümüzde e, buranın sembol yapısı olan şu vinci görüyorsunuz. Zurov diye geçiyor yanlış bilmiyorsam. Biz de şu an e, yarımadanın içerisindeyiz. Buradan ilerleyip e, tekrar karşıya geçeceğim ve Old Town'a gidiyoruz.
Later.
Evet, Aziz Mary e, Kilisesi'nin, bazilikasının üstüne çıkıyoruz şu anda, tepesine. Giriş için normal bilet on altı zloty. Öğrenci kartınız varsa eğer herhangi bir yerden fark etmez. Ben Türk öğrenci kimliğimi gösterdim. sekiz zloty ödüyorsunuz. Bittim.
Yani çıkana kadar mahvoldum. Aşko asansör yok mu? Ayaklarım yoruldu. Bu ne? Çık çık bitmiyor. Bayağı üç yüz altmış beş derece seyir terasındayız. Buraya kesin çıkın. Arkadaşlar dört yüz adım çıkmışız yukarı. dört yüz basamak. Anam dilim ağladı yani. <laughs> Neyse, güzel ve değişik bir tecrübeydi. Çıkması bayağı zor. Ee, yani yaşlılar falan imkansız çıkamaz hayatta. Ama e, eğer geldiyseniz, enerjiniz falan varsa merdiven çıkmaya kesinlikle çıkın. Yukarısı çok güzeldi. Çıktığımız kilise de Mariacka Caddesi'ndeki bu Mary Kilisesi. Hemen arkamda görmüş olduğunuz Artus Court'a geldik. E, Artus binası aslında. E, burası bir zamanlar tüccarların gelip buluştuğu böyle bir sosyalleşme mekanı gibi bir şeymiş. Hemen önünde de Neptün Çeşmesi bulunuyor. Şimdi şöyle yine tekrar nehir kenarından hostelimize dönüyoruz. Birazcık ısınacağım, bir şeyler yiyeceğim. Daha sonra da telefonumu şarj edip çıkacağım.
Three hours later.
Bu kiliseye gelmeden önce internette bulmuştum ve tonozlu tavanı dikkatimi çekmişti. Aziz Catherine Kilisesi'ndeyiz. Arkamdaki Aziz Catherine Kilisesi'nden çıktıktan sonra hemen karşısında Amber Müzesi var. Amber Müzesi olarak geçiyor. Ee, şöyle bir içeriye göz atmak istedim. Ee, giriş öğrenciye yirmi beş zloty, tam ücreti de otuz beş zloty'ydi. Çok bir ücreti yok ama ben hani şu an içeri girersem iki saatime falan e, mal olacak. O yüzden girmekten vazgeçtim. Ee, daha fazla şehri turlamak istiyorum. Devam ediyoruz.
Burayı da İstiklal Caddesi gibi düşünebilirsiniz. <laughs> Bu benzetmelerden de nefret ediyorum ama neyse. Ee, burada diğer alıştığımız şehirlere göre, küçük şehirlere göre Old Town yok. Ana bir caddesi var Green Gate ve Golden Gate arasında. Ee, orada böyle sağlı sollu bir sürü dükkan, mağaza, e, restoran, kafe tarzı yerler bulabilirsiniz.
The next morning.
Gdansk'taki ikinci günden herkese günaydın. Bugün birazcık böyle emeklilik hayatıma uyanmış gibi e, bir sabah yaşıyorum. Gittim nehir kenarında bankta ayaklarımı uzattım, elmamı falan yedim. <laughs> Şimdi nehir kenarına yürüyüşe geldik. Buradan da Carmen'le buluşacağım ve bugün başka bir şehre beraber gidiyoruz Carmen'le. Kulenin üstüne çıkış var mı bilmiyorum ama içinden yürüyerek böyle geçebilirsiniz. Wieża Więzienna gibi bir şey olması lazım lehçe ismi. Hapishane kulesi. Ya arkadaşlar rica etsem biri bana en yakın Starbucks'ın yerini söyleyebilir mi ya? Ayılamadık aşko. <laughs> on ikide astronomik saat çalacak. Ee, biz de onu yakalamak istiyoruz Carmen'le birlikte. Astronomik saatin olduğu yere gidiyoruz. Saat için geldiğimiz kilise dün tepesine çıktığımız e, katedral aslında. Katedralin içerisindeki kalabalık.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Okay guys, we came to the Sopot together. It's Sopot, right?
Mm-hmm.
Okay, with train. Do you wanna say something?
Welcome.
<laughs> Okay guys, we came to the... <laughs> Actually, I'm recording the second time, so... <laughs> So, uh, again, so do you wanna say something?
Mm-hmm. Salam. <laughs> So this place at night. So I wanted to show it with light.
So we will go to Sion this way?
This way.
This way. Okay.
Bayıldım. And she is, she is singing şımarık.
Like we can. Şımarık.
Say it.
Yakalarsam
<laughs> Yes.
eleman. You will see the famous building.
I hope it's a coffee shop.
Me too. Because I want a coffee. Joder, me voy a morir.
Bu ne? Bu nasıl güzel bir mimari? Delireceğim. Bayıldım. Evet, az önce size dışarıdan gösterdiğim mekanın ismi Krzywy Domek diye geçiyor. Çarpık Ev, Sopot'ta ve ana meydanda bulunuyor kendisi, ana cadde üstünde. Ee, içerisi böyle şey gibi, A V M'nin küçük hali gibi düşünebilirsiniz. Ee, Costa Cafe falan var. Ee, bir de takocu var. Üst katında da bir şeyler daha var muhtemelen ama biz buraya oturmaya geldik.
And they have Spanish flags there. I don't know why. But the other day I was surprised.
It's maybe... And guys, we came to the beach. La la!
Ruler, this is the thing.
<laughs> Come on, what did you buy?
Ruler. I bought a ruler <laughs> as a souvenir.
<laughs>
Yeah, that is strange.
No, it's a good memory.
It's beautiful.
You ruler. Yeah, you can use when you are doing your eyeliner, maybe.
Yeah.
Okay. <laughs>
Ducks. I don't know what to do. No, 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 no.
Bitches are in the bitch.
Beaches are in the bed.
In the bitch.
And yeah.
Sahil kısmının hemen önünde de böyle alışveriş yapabileceğiniz dükkanlar ve meydan var. Hatta bir buz pateni pisti bile var. Geri dönüyoruz artık Gdansk'a. Ve Gdansk'tan döndüm. Bu videoyu burada noktalamak istiyorum. Gdansk yolculuğu benim için birazcık böyle e, hostelden dolayı olaylı geçti.
Yani başıma bir iş gelmedi ama birazcık böyle huzursuz eden bir seyahat oldu benim için. Ama bunun detaylarına bir sonraki videoda değinmek istiyorum. Bir sonraki videoyu şey yapmak istiyorum çünkü Polonya'da başıma gelen değişik komik olaylar ve işte atıyorum yaşadığım heyecan verici anlar, işte unutamadığım anlar falan gibi böyle karışık da bir video olsun istiyorum. O yüzden bu hostel davasına orada değineceğim. Çünkü hostelle ilgili memnun olmadığım tek bir şey yoktu. Yani bir sürü bir şey bir araya geldi ve hani beni totalde huzursuz eden bir durum vardı. Neyse, iki günlük bir seyahatti. Çok da önemli değil. Bu videoyu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda görüşene kadar herkes kendine iyi baksın.